Güne sporla başlamak sağlıklı yaşam için en güzel seçenek. Biz de bugün Büyükşehir Belediyesi'nin profesyonel eğitmenler eşliğinde Konyaaltı Beach Park'ın güzel atmosferinde düzenlediği sabah sporuna katıldık. Antalya Büyükşehir Belediyesi spor yaparak sağlıklı bir hayat sürmek isteyen vatandaşları Karaalioğlu Parkı ve Sahil Antalya Yaşam Parkı'nda gerçekleştirilen sabah sporu etkinliğine davet ediyor. Sabahın erken saatlerinde temiz havayı değerlendirerek oksijen tazeleyen katılımcılar aynı zamanda yeşilin ve mavinin büyülü ahengine tanıklık ediyor.
Hep birlikte olalım, grup olalım. Bayan erkek değil, yediden yetmişe. Özellikle bu pandemi döneminde, hastalık döneminde yavaş yavaş azalmışken artık güzel bir nefes alalım. Ve sağlıklı yaşayalım, sağlıklı beslenelim, sporumuzu yapalım, mutlu olalım, pozitif olalım.
Özellikle genç, orta ve ileri yaştaki bizler için çok büyük bir rehabilitasyon merkezi olduğunu ben düşünüyorum. Ama ekonomik, ama sağlık sorunları içerisinde tek mutlu olabildiğimiz, tek rahatlayabildiğimiz ve kendimizi bulduğumuz alanlar buralar.
Bu hafta üç kez geldik ve çok memnun kaldık.
Sabah spor, sonra denize girmek çok keyifli bir güne başlangıç oluyor. Çok memnunuz biz de.
Bu bize sunulmuş çok güzel bir hizmet. Ben çok memnunum, çok mutluyum. Evde olup da buraya gelmeyen ben düşünemiyorum yani neden gelmez insan diye. O kadar.
Arkadaşlarımıza çok güzel bir güne başlamış oluyoruz. Çok memnunuz, çok mutluyuz. Teşekkür ediyoruz.
Sabah sporu pazartesi, çarşamba ve cuma günleri sabah yedi sekiz saatleri arasında gerçekleştiriliyor.
Antalya için çalışıyoruz.